Her, her, herkese merhaba arkadaşlar, ben, ben Aras. Aras Eymen Buğra kanalına hoş ge- geldiniz. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi üç. Bugün ne vi- videosu çekiyoruz? Ee, ben bugün TikTok kanalı açtım. Ee, size söylemek istedim. Ee, şey kanalımın adı, TikTok hesabımın adı Aras Mauro. Icardi değil. Aras boşluk Mauro Şar. Ben de bugün size bu, bunu söylemek istedim. Bir de bu ses sesim neden değişik geliyor derseniz, sesim kısıldı, hastayım. Yani TikTok kanalımı söylemek istedim. Görüşürüz. Hemen izleyin. on üç video var. Görüşürüz. altı takipçim var. iki kişi takip ediyor. Görüşürüz.